Ne yaptın Can Polat?
Cerrahpaşa'ya gittim.
Hastaneye mi yeğenim?
Yok dayı, kahvehane.
Ya sen ciddi misin?
Kimle gittin yeğenim?
Abdülhey'le.
Ee?
Bu savaş bitsin yoksa çok kan akacak dedim. Derdimizi, meramımızı anlattım. Tesadüf, senin evdeki hadisenin üstüne denk geldi. Onlar bizi can evimizden vurdu, biz de onları.
E nasıl sağ çıktın Can Polat?
Kötü mü ettim?
Ya senin yaptığın her şey güzel canım kardeşim de.
Bu iş çok su kaldırır.
Ya dayı ben deli miyim? Bombanın içi boştu.
Ya ben zannettiydim ki bugünden itibaren yüzüm bir daha hiç gülmeyecek. Çok şükür yüzümü güldürdün be Can Polat.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın. Hep el üstünde tutsun sizi.